Herkese merhaba. Sevgili dostlar, gerçekten bebekler hiçbir şeyin farkında değiller mi? Ancak konuşmaya başladıkları zaman mı sizi anladıklarını düşünüyorsunuz? Ben öyle düşünmüyorum. Yaptığım seanslardan edindiğim tecrübeleri, bu konudaki tecrübeleri sizlerle paylaşmak istedim. Hamilelik, bebekler, hastane, doğum süreci, sonrası. Gelin şimdi hepsine beraberce bakalım. Hamilelik hem kadın hem de karnındaki bebek veya bebekler için özel bir dönemdir. Rahimdeki bebek tamamen annenin kendisidir. Her duygusu annenin duygusu, her algısı annenin algısıdır. Anneye tümüyle bağımlıdır. Yani anne ölürse bebek de ölür. Varlığı bu denli annesinin varlığına bağlıdır. Anne ile bebeği bağlayan kordon bebeği sadece beslemekle kalmaz. Aynı zamanda duyguların, algıların iletildiği maksimum iletkenlikte bir kordondur. Eğer hamilelikten önce bir düşük, kürtaj ya da bebek kaybı yaşanmışsa rahimdeki bebek bu yas enerjisinin içine yerleşir. Çocukta kilo sorunları, başarısızlık korkusu, derin bir melankoli, hayat boyu anneyi hoş tutma zorunluluğu gibi kendisinin bile anlamadığı durumlar yakasına yapışabilir. Bebek ve anne etle tırnak gibidir. Bebek annesinin duygularını bir giysi gibi üstüne giyecek, bunları fark etmediği sürece annesine ait korkuları, kaygıları, üzüntüleri, beklentileri kendi karakter özelliğiymiş gibi yaşayacaktır. Eğer hamileyseniz veya buna hazırlanıyorsanız hissettiklerinizin filtre edilmeden bebeğinize su gibi akacağını bilin. Kendinizi hoş tutun. Hassasiyetin ayyuka çıkacağı bu dönemde geçmişle ilgili öfkeleriniz için bir uzmandan destek alın. Bebek anlamaz diye bir şey yok. Bilinçaltı kayıtları biz henüz anne rahmine düşmeden önce başlıyor. Bu süreç hem anne hem de baba adayının çocuk fikrine olan yaklaşımlarını, aralarındaki ilişkinin mahiyetini, her iki soyun da atalarından kalan karmik mirasları kapsıyor. Bu etkileri bizzat seanslarımda anne rahmine dönüş yapan danışanlarımla deneyimliyorum. Dünyaya hasta gelen bebekler var. Neden acaba? Bu nerede, ne zaman oluştu? Neden gözlerini dünyaya bir rahatsızlıkla açtı? Annenin hamilelik öncesi bebek sahibi olma yaklaşımına ve hamilelik sürecini nasıl geçirdiğine odaklanmak gerekiyor. Geçmiş hikayesinde ayrılık, kayıp, değersizlik, suçluluk, utanç, çocuk sahibi olmama yeminleri ve eşe yeterince güven duymamak gibi alt sebepler bulunmaktadır. Eğer bebeği iyileştirmek istiyorsak önce anneyi şifalandırmamız gerekir.
Ayrıca doğum süreci tatlı bebeğinizin yaşam haritasını etkileyen çok önemli bir evredir. Çünkü siz doğumda sınav verirken bebeğiniz de hayattaki ilk sınavına girecektir. Hepimiz anne, baba ve üst soyların kodlarıyla dünyaya geliyoruz. Özellikle de annemizin kodlarıyla. Bu programlar sadece hamilelikte oluşmaz. Hamileliğe hazırlık sürecinden itibaren başlar. Mesela evliliği kurtarmak amacıyla yapılmış bir çocuk kendisinin bir projeden ibaret olduğunu bilir. Bu ağır vazifenin yüküyle doğar ve kutsanmadığının farkında olur. Bir başka durumsa şudur. Eğer doğum normal doğum yöntemiyle başlayıp ani bir komplikasyonla sezaryana dönüşürse çocuk hayatı boyunca başladığı işi bitirememek, yarım bırakmak, sonuna kadar götürememek davranışları gösterebilir. Kendi iradesiyle doğmaya izin verilmediği için alanıma müdahale algısı çok güçlü olabilir. Bir başka başlık. Eğer doğumda anneye suni sancı verilirse çocuk sürekli desteklenme ihtiyacında olur. Sürekli dışsal bir iteklenmeye ihtiyaç duyar. Gelelim dördüncü başlığımıza. Her şey yolundayken sezaryen doğumu tercih edip acıdan, ağrıdan, sızıdan kaçan annelerin çocuklarında da benzer davranışlar görülür. Zora gelememek, eyleme geçememek, konfor alanından çıkamamak, kendine yeterince güvenememek gibi. Beşinci başlığımız. Eğer hastane sürecinde doktor, hemşire veya bir sağlık çalışanı tarafından azarlanma, zorlanma, aşağılanma davranışlarına maruz kaldıysanız çocuğunuz da hayatındaki otorite figürlere karşı doktor, öğretmen, anne, baba gibi korku, öfke ve ezik bir duruş geliştirebilir. Öz potansiyelini gösterememek, kekemelik geliştirmek, sınavlardan, yarışmalardan, insan içine çıkmaktan korkma davranışları oluşturabilir. Sevgili dostlar, bir bebek ebeveynleri tarafından istenip istenmediğini çok iyi bilir. Buna seanslarımda defalarca rastlamış biri olarak söylüyorum ki, anne rahminde babasının annesine vurduğunu hisseden, annesinin kendisini düşürmek için neler yaptığını fark eden danışanlarım oldu. Bu yüzden dünyaya ağır bir değersizlikle geldiler. Sözde çocuk isteğiyle yanıp tutuşan kadınların bilinçaltı kodlarına ulaştığımda aslında bu istekten ne kadar uzak olduklarını, çocuk sahibi olmayı engelleyici inançlarının olduğunu deneyimlediler. Mutlulukla söylemeliyim ki derinlerdeki bu engelleyicileri çözdüğümüzde hamile kaldılar ve gerçekten bebeklerini sevgiyle kucakladılar.
Evet sevgili anne adayları, her duygu ve algınızın, her yüksek tepkinizin karnınızdaki bebek tarafından sünger gibi emildiğini bilmeniz çok kıymetlidir. Unutmayın ki anne ağlarsa bebek de ağlar. Anne mutluysa bebek de huzur ve güvende hisseder. Sağlıklı ve mutlu nesiller için anneler kendinizi hoş tutun. Baba adayları hem eşinizi hem de bebeğinizi sevgiyle sahiplenin. Bebeğinizle birlikte büyüyün. Kendinize çok iyi bakın. Her şey rast gitsin, denk gelsin daima. Hoşça kalın.